Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün siz kardeşlerime çok önemli bir hacet ve istek duası paylaşmak istiyorum. Bakın şu mübarek günlerde abi 3 gün ard arda oku, isteğin gerçek olsun. Bak 3 gün. Birine anlattım ben bunu. Hocam var mı ya böyle bir şey dedi. Dedim bak inanıyorsan sana bir dua öğreteceğim. İnanıyor musun? İnanıyorum abi dedim. Bak ama inanarak okuyacaksın dedim. Tamam abi dedi, söyle. 3 gün dedim oku. İsteğin neyse bana söyleme. Ama bir yere yaz. Bir tane kağıda dedim isteğini yaz. Dileğini, duanı, niyetini. Yaz. 3 gün dedim şu duayı inanarak uygula. Onu da dedim 3 gün sonra bana göstereceksin ne yazdığını. Abi 4. gün, 5. gün mü ne görüştük. Dedi ki hocam Allah senden razı olsun. Ne oldu? Ya dedi bana dua söylemişti ya ben yazmıştım. He evet. Tamam dedi, oldu. Abi bak ne diyorsun? İnanarak okuyun. Hacetiniz, isteğiniz neyse gerçek olur Allah'ın izniyle. Çok büyük dualardan bahsediyorum arkadaşlar. La Fontaine'den masal anlatmıyorum size. Anladın mı? Hemen videomuzu beğenin. Kanalımıza bir abone olun. Yorumlara birer tane amin yazalım. Toplu duaların bereketinden inşallah nasibimizi alalım can kardeşlerim. Güzel dostlarım benim. Hemen olmasını istediğiniz çok önemli, çok mühim bir hacetiniz varsa bakın bu dua terkibi işte tam sana göre bir manevi reçete. Hadi buldun duayı, gel otur. Otur. Ses ver biraz videoya. Aç sesi biraz. Bak hem dua öğreteceğim hem de size 2 dakika. 2 dakika sonra bir müjde vereceğim. Büyük bir müjde. Arkadaşlar bu duayı anlattığım gibi yaparsanız Allah'ın izniyle çok kısa sürede 3 gün peş peşe uygula gör. Bana dua edersiniz vallahi. Allah Celle Celaluhu sizlere hayırlar versin. Allah Celle Celaluhu sizin dualarınızı, dileklerinizi, niyetlerinizi makbul eylesin. Şimdi bakın yatsı namazının 4 rekatlık farzını arkadaşlar kılıyoruz. Yatsı namazının 4 rekat farzını kıldıktan sonra kimseyle konuşmuyoruz. Yerimizden kalkmıyoruz. Niyetimizi, duamızı ediyoruz. Ondan sonra yerimizden kalkmadan Fetih suresini Arapça bilen Arapçasından, bilmeyen Google'dan, internetten bile yazsan telefondan Türkçe okunuşu çıkıyor. Anladın mı? Zâlike fethan karibe ayetine geldiğinde 312 defa Ya Rakib Celle Celaluhu, Ya Rakib Celle Celaluhu, Ya Rakib Celle Celaluhu esmasını okuyoruz. Kaç defa? 312 defa. Kıymetli kardeşler, sevgili dostlar, daha sonra da şu duayı söylüyoruz. Allahümme bi hurmeti kelamikel kadim. İyi dinle. Amin diye kardeşler. Allahümme bi hurmeti kelamikel kadim. Amin. Ve bi hurmetike habibikel Muhammedinil Mustafa el Kerim. Amin diye kardeşler duamızı ediyoruz. Ondan sonra değerli kardeşler bir yandan da duamızı, hacetimizi, duamızı tekrardan arkadaşlar söylüyoruz. Tamam mı? Ve Fetih Suresini değerli kardeşler kaldığımız yerden sonuna kadar devam ediyoruz. Ondan sonra yatsının farzını kılmıştık ya. Normal bir şekilde namazın son sünnetini kılıyoruz. Ondan sonra vitri kılıyoruz, bitiriyoruz. Bu uygulamaya 3 gün devam edin. Allah'ın izniyle kardeşler güzelliğini göreceksiniz. Bir de size çok önemli bir, şöyle bakın bir inceleyin bunu. Yemen akik taşı kardeşler, ön yüzünde, arka yüzünde mükemmel iki tane dua yazıyor. Birisi zenginlik duası, birisi rızık, bereket yollarının açılma duası, bir de korunma duası var. Cenab-ı Allah'ın peygamberlerine öğrettiği dua. Cenab-ı Allah'ın ismi azamı olan dualar bunlar. Yemen akik taşı zaten hayırdır arkadaşlar. Yemen akik taşı zaten berekettir arkadaşlar. Allah'ın izniyle okuyan fayda görür, taşıyan fayda görür bu duaları. O yüzden bir Yemen akik taşına yazdık. Peygamberimiz diyor ki hadis-i şerif, üzerinde Yemen akik taşı bulunduran diyor Allah'ın izniyle suda bile boğulmaz. <laughs> Bakar mısın? Böyle bir güzelliği var. Etrafı 925 ayar gümüş kolye sevgili dostlar. İsteyen herkese gönderebilirim. Erkekler de kadınlar da bu kolyeden takabilirler değerli kardeşlerim. İnşallah fayda görürsünüz. Bana dua edersiniz hocam. Bütün zenginlik kapılarını açar. Rızık bereket kapılarını açar. İnşallah. Rabbim Teala size de hayırlar versin. Kötülüklerden Cenab-ı Allah sizleri muhafaza eylesin. Korunma duaları bu kolyede yazıyor. Zenginlik duaları bu kolyede yazıyor. Biz de üzerimizde taşıyacağız. Dualı gümüş çerçeveli kolye. Bu kolyeden isteyenler WhatsApp'tan bana yazsın. Alanlara yanında ben 40 tane dua bakın. 40 tane dua size hazırlattım değerli kardeşler. Esma-i Erbain dualarının tamamını bu dua kolyesinde inşallah bulacaksınız. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Celle Şanu istifade etmenizi nasip eylesin. Bana çünkü hep soruyorsunuz değerli kardeşler. Hocam bu duanın okunuşunu nereden bulabilirim? Hocam bu duayı kaç defa okuyacağız? Nasıl okuyacağız? Aha işte bak arkadaşlar. YouTube'da anlattığım birçok duayı burada bulacaksınız. O en çok sorduğunuz duaları koyduk bu kitaba. Kafamdan ben anlatmıyorum ki zaten. Ben dua kitabından anlatıyorum size. Ben Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri söylüyorum size. Bak Fetih Suresi'nden terkip söyledim size şimdi. Dua kitabını bedava gönderiyorum. Dua kitabındaki 40 tane ismi azam duasının afiş halini, zenginlik duaları, bereket duaları, borçtan kurtulma duaları, evlilik duaları, çocuk sahibi olmak için dua, efendim size veya evinize yapılan bir büyü varsa bozulması için dua, nazardan arınmak için dua, çok ağlayan çocuklara dua, yaramazlık yapan çocuklara dua, kötü huyu, kötü alışkanlığı olanların kurtulması için dua, hastalara şifa için dua, içim daralıyor, ruhi bunalımlar, depresyonlar diyenlere dua. Yani neler neler ya. Hayatım boyunca okuyacağım dualar burada. Bedava gönderiyorum bu dua afişini size. Ondan sonra Hilye-i Şerif afişi. Peygamberimizin hilyesidir bu arkadaşlar. Bedava gönderiyorum. Hilye-i Şerif'in asılı olduğu evlere şeytan giremez, hırsız giremez. O evde yangın bile olmaz. O eve nazar, sihir, büyü bir şey yapılacak olsa tutmaz. Cenab-ı Allah onu yapacakları imkan vermez. Varsa böyle bir şey Cenab-ı Allah iptal eder arkadaşlar. Anladın mı? Kısmetsizlikler orada biter. Cenab-ı Allah sağlık, sıhhat, afiyet verir. Her şeyleri hayırlı olur. Akıbetleri hayırlı olur. Her işleri rast gider. Anladınız mı? Sonra Hizbul Masun. Mükemmel bir duadır. İmam Gazali Hazretleri bunu yazmış mübarek. Bu Hizbul Masun duasından da nasibinizi alın. Mükemmel bir korunma duasıdır. Üçünü de size afişlerin hepsini bedava gönderiyorum. Kitabı da size bedava gönderiyorum değerli kardeşler. Sizler de WhatsApp'tan bana yazın. Size de ulaştırayım. Allah yar yardımcınız olsun değerli kardeşlerim. İnşallah yeniden görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.